Merhaba arkadaşlar. Bugün size her şeyin mümkün olduğunu kanıtlayan bir hikaye anlatacağız. Özellikle hayattan çok zevk almak istiyorsanız her zaman fazlasıyla destekleyici olacaktır. Ancak bu hayattır ve tüm zorluklarla başa çıkmak zorundayız. 2011'de hayal kırıklığı yaratan osteosarkom teşhisi konulan 9 yaşındaki Gabby kanserle savaşmak zorunda kaldı ve herkes 3 aylık kemoterapi küründen sonra hiçbir savaşın zayiatsız olmadığını bildiği için Gabby bir rotasyon ameliyatı geçirdi ve kanserden etkilenen diz kapağını çıkardılar ve bacağın geri kalanını 180 derece döndürüp uyluk kemiğine yeniden bağlandı. Böyle bir amputasyon çaresi biraz korkutucu görünse de ileride hareket etmesine engel olmayacaktı. Ancak bir çocuğun hayatı söz konusu olduğunda seçenekler sınırlıdır. Ebeveynleri Gabby ile konuştuklarını ve insanların rotasyon plastisi yaptıktan sonra insanların nasıl yaşadıkları ile ilgili videolar izlediklerini söylediler. Görünüşü dışında rotasyon plastisinin kesinlikle başka etkisinin olmadığını öğrendik. Bu açılmayacak bir şey değil. Yaşam kalitenize odaklanın. O zaman kazandıklarınızın kaybettiklerinizden fazla olduğunu göreceksiniz. Gabby ameliyattan sonra tekrar dans etmenin onun tek hayali olduğunu söyledi. Dizleri kesilmeden önce bale yapıyordu ve bu dileğini sürdürmeyi çok istedi. Sevdiklerinden biri onu çok motive etti ve hasta yatağından çıkardı. İlk başta ayaklarının ağrıdığını söyledi. Bacağıma ağırlık vermekten korktum. İlk adımlarımı yaklaşık bir yıl içinde ve birkaç kişisel antrenör seansı ile atabildim. Ve bir yıl sonra yine sahnede dans ediyordum. 14 yaşında bir kez daha yarışmalara katılıyor ve kanseri yenen ancak rehabilitasyonları henüz devam eden birçok çocuğu motive ediyor. Gelecekte doktor olmak istiyor. Eğer bir gün kanser bile olsam protez bacakla yaşayabilir ve her şeyle tekrar baş edebilirim. O zaman bir kişinin bir şeyi yapmayı çok istediğinde gerçekten her şeyi yapabileceğine inanıyorum. Kim olursan ol sadece sen hayalini gerçekleştirebilirsin. Sana inanmayanları, başaramayacağını söyleyenleri dinleme. Sana inanmayanlar dostun değildir. İşte bu kadar arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Lütfen videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Bu videoları izlemenizi tavsiye ederiz. İyi günler.